Öncelikle iştahsızlık eğer iki haftadan uzun süreli bir durumsa ciddiye alınmaya başlanmalıdır. Bunun dışında bir iki günlük küçük iştahsızlıklar, kısa dönem iştahsızlıklar çok önemli olmayabilir. Ancak iki haftayı geçtiğinde kişinin artık belirli beslenme sorunları ortaya çıktığında iştahsızlığı ciddiye alabiliriz. Çünkü iştahsızlık vücutta, beyinde, tam beyin merkezimizde bulunan hipotalamus bölgesinden ortaya çıkan bir durumdur. Bu durum neden ortaya çıkıyor? Bununla ilgili araştırmalar yapılabilir. Örneğin çok ileri durumlarda acaba beyinde bir tümör mü var, iştah merkezini mi etkiliyor gibi sorular da sorabiliriz. Hastalıklar nedeniyle ortaya çıkan yüksek ateş iştahsızlık nedeni olabilir. Bunun dışında e, diş problemleri, e, çiğneme problemleri problem, e, iştahsızlık yaratabilir. Örneğin kişinin e, dişle ilgili bir tedavisi sürüyorsa e, veya diş ağrıları varsa veya yutma güçlükleri varsa, çiğneme sorunları varsa besin almayı reddedebilir. Bu şekilde de iştahsızlığı tetikleyebilir. Bunun dışında mide problemleri nedeniyle kişi iştahsızlığa yönelebilir. Çünkü yediği besinler rahatsızlık hissi veriyorsa bir süre sonra e, o besinleri tüketmekten kaçınacaktır. Bununla beraber iştahında bir azalma ortaya çıkabilir. Bunun dışında bazı enfeksiyonları yine e, sayabiliriz. E, bazı kanser türlerinde iştah kapanabilir. Bir de kişilerin kendi tercihleriyle yönlendirdiği durumlar var. Mesela anoreksiya nervoza durumunda kişi besin almayı reddettiği için bir süre sonra iştahsızlık ortaya çıkacaktır. Bu gibi nedenlerle de yine iştahsızlık ortaya çıkar.